Evet arkadaşlar, bugün oynuyoruz. Five Nights at Freddy's iki. Ben normalde oyunu oynadım. altıncı geceye kadar geldim. altıncı geceyi geç, geçen oyunun kralıdır. Ben bunu geç, geçmeye çalışırken götümü yerdim. Ama yok, geçemedim. Olmadı öyle bir şey. Bugün yani President Hall deleted the reset aldı da. Biz ben neden bunu yapacağım ki? Bir şey olmaz, değer. Bugün diyerek başlayalım o zaman. Vintage Pizzeria Giving Live bla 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 bla. Evet kankacığım. Birinci gece. Birinci gece o kadar gelmez. Sonra Ultimate Custom Night oynayacağız. Merhaba, sizi özle özlemedim. Oha lan, ekran bu kadar büyük müydü lan? <laughs> Evet, şu an sadece on iki göremiyorum ki. <laughs> Bonnie tamponu var. Foxy, lütfen yapma. Mutlu. Kutuma kutu. Kutuma kutu. Kutuma kutu. Kutuma kutu. Bunlara bak. Abicim ha, kamerayı açayım. Şunlara bakacağım biraz. Birazcık da buraya bakacağım. Anladın? Kutuma kutu. Kutuma kutu. Bonnie tam hala oturuyor. Kutuma kutu. Kutuma kutu. Kutulu tulu tulu. Kutuma kutu. Baba, bunu kapatabiliyoruz mu? Kapatamam. Hayatımda. Oyunda pardon. Sorry. I'm a baby girl. I'm a baby girl. Ne? Bir dakika mı var lan burada? Üstteki Shadow Bonnie'ye benziyor. Shadow Bonnie şöyle. Ne kanka, bir şey gelmiyor ben.
Uykum geldi. Kutu kutu kutu. Ee, ikinci, ikinci gece değil. İkinci geceye geçersek helal olsun. Ultimate Fast Night. Bu şu hıza bak. <laughs> Yani şöyle yapacağım. Ya da Scat. Scat Kurtun. Flashlight. Ben kaçıncı saatteyim? Herhalde üçüncü gecedeyim. Ay, üçüncü saatteyim. Videoyu kaydettiğimden dolayı göremiyorum da. Evet. Ve şu anda hiç kimse yok. Kutuma kutu. Kutuma kutu. İşte biz de şöyle yapmıyoruz. Ben biz de şu ventlere bakıyoruz ki. Flashlight harcam. Kutuma kutu. Kutuma kutu. Kutu kutu kutu. Kutuma kutu. Kutuma kutu. Ne? Ben bunu öyle. Evet, son altı. Bu içecek ne yaşıyor yer ya? Bize hmm. Da parti olmuş. İşte ağlıyor. Ağlıyor. Yanımıza bile gel. Aa, dur lan, çıktı mı? Çıkı da gitmiş adam. Çıkı da gitmiş adam ha. Mail al. Ha. Altıma sıçıyorum. Altıma sıçıyorum. Herhalde şu an dört saat. Ben öyle görüyorum. Şimdi ya inşallah ya da şöyle bir ve herkes gitmiş. Ben bunu sonra çok güzel şeyler yapacağım.
Ya, ya girmem lazım mıydı kanka? My God. Ne? Böyle lan. Kanka. Ne oluyor şu an? Hayır ya. Toy Freddy değil mi? Ha. Çok kolay lan. Bak gitti. Toy Freddy geldi. Toy Freddy pardon. Nasıl Freddy? Saat beş herhalde. Yes! Bence bu kadar yeterli yani. Yeterince altıma bıraktım yani. O bu bak kanka. E S C diye bir tuş varmış. Bunu basınca